Bütün bu gerçeklerden hareketle fefirru ilallah. Allah'a kaçın, yani Allah'ın büyüklüğünü fark edin, sanatının erişilmezliğini görün mesajını içerir.
Ya şimdi bazı ilahiyatçılarımız bilime uzak kalmış ne yazık ki. Şimdi kendileri bilimle uzak kaldıkları için bir de bilime karşı şüpheli bir yaklaşımları var. Çünkü 20. yüzyılda ateizm bilimi kullanarak dine saldırmaya çalıştı.
Şimdi bizimkiler bilime mi güvenmiyor, Kur'an'a mı güvenmiyor yani?
Biz valla orası ben suizan etmek istemiyorum da artık <laughs> nasıl görürsek onu öyle görelim. Bilimsel konulara girersek aman biz perişan oluruz endişesi var. Kur'an'a da aman bu işleri bulaştırmayın var. Ya şimdi
Teoriyle bilim karşılaştırması yapılıyor. Hani bu bugün böyledir, yarın değişirse Kur'an'ın geçerliliği ortadan kalkar gibi bir tereddüt ortaya konuyor Caner Bey.
ya bunlar şimdi tabii ki bu şekilde şüpheli bakarsalar her şeye, yani Kur'an'daki birçok ayeti de fıkıhta zaman içerisinde ki hükümlerde tartışılmış. Ona biz bugün fıkıhta böyle diyoruz, yarın birisi öyle diyecek diyor, o zaman ondan da hiçbir şey anlamamak lazım. Zariyat suresinin o ayeti duruyor, evreni sürekli genişletmekteyiz. Kendileri ne anlıyor diye sormak lazım. Her şey vurgusuyla beraber bir çiftlerden bahsedilme var. Kendilerinin o ayetten ne anlaşılması gerektiğini sormamız lazım. Ne anlıyorlar o zaman o ayetten? Allah açık bir şekilde bu bilimin adeta günümüzde tartışılmaz olmuş verileri, o çiftler halinde standart modeli atomun, evrenin genişlediği de. Yani bu kadar açık şeyler varken bunların farkında olmadan bir de reddediyorlar. Yani bazen konuşuyoruz, reddediyor, sonra biraz konuşuyoruz, bakıyoruz farkında değil bu olayların ne olduğunu. Yani farkında olmadan şeyin, Kur'an'ın bu kadar mucizevi ayet varken, yani bunu tabii ilahiyatçılar kastediyorum. Yani nasıl reddediyorsun?
Evet.
Bir de Allah evren hakkında şimdi nasıl bir beklentidir bu?
Enteresan.
Bunu da anlamak mümkün değil. Yani Allah Kur'an'da evren hakkında bir şey söyleyecek ve Allah'ın söylediklerinden birçok kimse olağanüstülük çıkmasına şaşırıyor. Yani Kur'an Allah'ın kitabıdır diyor ama Allah'ın kitabında olağanüstülük çıkmasına şaşırıyor.
Evet.
Ben onların bu durumunda bir olağanüstülük buluyorum adeta.
Evet.
Yani nasıl bir zihindir diye bir değişik bir olağanüstülük buluyorum.
Evet. Ne ben bu tür programların sizin gibi bilim insanlarının ortaya koyduğu Kur'an'la hayatı buluşturma çalışmalarının algıların da yavaş yavaş değişmesine vesile olacağından hiç zerre kadar şüphe etmiyorum. Caner Bey
Ben şunu söyleyeyim, 20. yüzyıl ateizmi öyle milletin sandığı gibi güçlü değil. Oldukça yüzeyseldir.
hep
Milleti bundan korktukları için bilimden korkar hale gelmişler. O yüzden de dini sofistike şekilde anlatamaz hale gelmişler. Bilimden kaçtıkları için ilahiyatçıların birçoğu da, felsefecilerin birçoğu da kendilerini bence geliştirememişler. Bu gereksiz bir korku.
bir de